Temim-i Dari radıyallahu teala rivayet ediyor. Et-dinun nasihatu, din nasihattır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem din nasihattır diyor. Yani din eşittir nasihat arkadaşlar. Aynı şey manaya geliyor burada. Nasihat kelimesi arkadaşlar Arapçada çok zengin bir kelime. Arapça arkadaşlar yeryüzünün en zengin dilidir. 12 milyon, bak 12 milyon küsuratı da var. Böyle bir zengin bir dil yani. 12 milyon cümle var arkadaşlar. Böyle bir zenginliği var. Yani bizim Türkçemiz bile 550-600 bin ya var ya yok yani. İngilizce bile 550-600 bin ya var ya yok. Bildiğim kadar Farsça biraz daha yüksek ama Arapça arkadaşlar zirve. Arapça zirve yani. Bizim arkadaşlar ne yaptılar? Alfabemizi kaldırdılar. Bir gecede bizi cahil bıraktılar. Eğer ki alfabemiz kalkmamış olsaydı bu hak ediştir, ayrı bir şeydir. Eğer ki alfabemiz arkadaşlar dağılmamış olsaydı biz şu an oturduğumuz yerden arkadaşlar Arapçayı, Farsçayı, eski Türkçeyi ezbere biliyorduk. Şimdi eski Türkçe ben size biraz kelime konuşayım. Aç ebeki toktelek. Ne demek? <laughs> Ya görüyor musun? Eski Türkçeden haberimiz yok. Fatih Sultan Mehmet Han'ın şiirini kim anlayacak? İmtisalu cahidu fillah oluptur niyetum. Dini mübini İslam'ın mücerret gayretidir gayretum. Fazlu hakkı himmeti cündi ricalullah ile ehli küfrü sertesar kahreylemektir niyetum. Kim anladı? Ente habibi, ente hayati, bu dünyaline ente ömri. Kim anladı? <laughs> Kimse anlamadı. Biz normalde bunları anlardık arkadaşlar. Ya bizi bir gecede cahil bıraktılar. Allah onları kahru perişan eylesin. Ya Allah onların var ya nesillerini çürütsün. Ya o yoldan giden kim varsa ümmeti Muhammed'den uzak eylesin. Ya ne kadar zengin bir dilimiz vardı arkadaşlar. Konuştuğumuz zaman arkadaşlar 500 bin kelimeyle konuşuyor. 1 milyon kelimeyle konuşuyorduk. Onlar gitti bizden. Şimdi anlamıyoruz bile. Bak normalde bu Osmanlıca ha. Osmanlıca yani. <laughs> Bir çevirip de anlatıyorum çoğunu. Ya. Ne yaptılar arkadaşlar? Dilimizi kopardılar bizden. Ama pes etmek yok. İnadına dilimizi, dinimizi öğreneceğiz arkadaşlar. İnadına eski gücümüze kavuşacağız arkadaşlar. Allah bizi muvaffak etsin. Amin. Siz de öyle gibisiniz. Allah bizi muvaffak etsin. Amin. Arkadaşlar din nasihattır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiram kulna limen, kimin için nasihattır ya Resulallah dediler. İlen kulna limen, kimin için nasihattır? Kal dedi ki lillahi, Allah için ve li kitabı, kitabı için ve li rasulihi, rasulleri için ve li immetil müslimin, Müslümanların imamları için ve ammetim, ve Müslümanlar için nasihattır. Yani Allah için nasihat ne demektir? Hani burada şeyde bu hadisin şerhi arkadaşlar çok uzun. Allah'a diyor ki Allah'a nasihat. Haşa Allah'a nasihat mı olur? Yok. Raci bir kelime var burada diyor. Dönüş var burada diyor. Sen Buradan kendine nasihat edeceksin Allah'a karşı. Nasıl edeceksin? Allahu Teala'yı tek ve birleyeceksin. Allahu Teala vahiddir, ehaddir diyeceksin. Allahu Teala'nın esması, Allahu Teala'nın sıfatları arkadaşlar, hepsine inanacaksın. Ben Allahu Teala'nın zatına, öz zatına, öz zatı paki sübhanesine, sıfatlarına, fiillerine hepsine iman ettim diyeceksin. Ondan başka Rabbimiz, ilahımız yoktur diyeceksin. Allahu Teala'nın bizi sürekli bizden haberdar olduğunu, bizi duyduğunu, işittiğini, bizim bütün fiiliyatımızın Allahu Teala'nın kudretinde olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Bu Allahu Teala için insanın kendine nasihatıdır. Ve kitabı, kitabı da 104 kitap inmiştir arkadaşlar. Hepsine iman etmektir. Onların mahareci hurufuna dikkat edilerek okumaktır. Kur'an-ı Kerim'den haberdar olmaktır. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyenler çok ayıp ediyorlar bak. Sizler çok ayıp ediyorsunuz bak. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmemek çok büyük ayıptır arkadaşlar. Bir insana senin babanın adı nedir diye sorsalar bilmiyorum diyebilir misin ya? Diyebilir misin ya? Diyemezsin değil mi? Yani çok ayıp bir şeydir bu. Bu daha ayıp arkadaşlar. Seni yaratan, seni yaşatan, sana nefes aldıran, milyonlarca, milyarlarca, trilyonlarca hücreyi aynı anda hareket ettiren, aynı anda canlı tutan Rabbinin Kur'an-ı Kerim kelamını bilmiyorsun. Ona karşı arkadaşlar ne yapacağız? Edebimizi muhafaza edeceğiz. Abdestsiz dokunmayacağız. Nasıl okunması gerekiyor? Nasıl ahkamı varsa ahkamına ne yapacağız? Muttali olacağız, tabi olacağız yani. Ve Resulü, bütün peygamberleri arkadaşlar şeksiz şüphesiz iman edeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerine tabi olacağız. O bize ne getirdiyse ala ra'si ve ayn, başım gözüm üzerine diyeceğiz, kabul edeceğiz, tam ittiba edeceğiz. Ve limmetil müslimin, Müslüman alimler bir konuda bir fetva verdiği zaman ben bu hocayı dinlemiyorum, ben şunu dinlemiyorum, ben onu dinlemiyorum falan diyemeyiz arkadaşlar.